Merhaba, Emzirme Hikayeleri Podcast'ine hoş geldin. Bugün seni bir deniz kıyısına götürmek istiyorum. Küçük dalgaların usulca çarptığı bir kayalığa ve o kayalıklara sımsıkı tutunan bir canlıya, kaya midyesine. Kaya midyeleri öyle sıradan canlılar değil. Bir yere tutundular mı kolay kolay bırakmazlar. Kayalara, teknelere, hatta balinaların sırtına yapışırlar. Bazen öyle çok olurlar ki tekneyi ağırlaştırır, yavaşlatır ama balinaya ona zarar vermez. Çünkü balina canlıdır, güçlüdür, derisi kalındır, hareketlidir. Yine de sırtında taşır onları, sessizce ve usulca. Ben bu bilgileri ilk duyduğumda bir filmde geçen şu replik aklıma geldi. Sen tekne misin yoksa balina mı? Tekne olursan kaya midyesi sana zarar verir, balina olursan sadece üzerinde yaşar. Ve düşündüm, bebeğin bazen bir kaya midyesi gibi tenine yapışıyor, emmeden durmuyor, göğsünden ayrılmak istemiyor. Sanki seninle birleşiyor ve evet, bazen ağır geliyor, bazen nefesin kesiliyor ama sonra kendine şu soruyu soruyorsun belki de. Sen tekne misin yoksa balina mı? Eğer tekneysen, yani sadece taşıyıcıysan, kendine hiç alan açmıyorsan, her şeyin yükü sende birikiyorsa bu tutunma seni batırabilir. Ama balinaysan, canlıysan, nefes alıyorsan, kendine şefkat gösteriyorsan, bebeğinin bu tutuşu sana zarar vermez. Yavaşlarsın belki ama batmazsın. Belki bugün senin de göğsünde bir kaya midyesi var. Memeye yapışmış, kucağından inmeyen, yalnızca teninde huzur bulan bir küçük can. Unutma, bunu zorlaştıran onun doğası değil, senin hangi kimliğe büründüğün. Kendini sadece taşıyıcı gibi görüyorsan, tekne oluyorsan ama hisseden, yaşayan, kendi dalgalarını da duyan biriysen sen bir balinasın. Bugün sana bunu fısıldamak istiyorum. Sen balinasın anne. Güçlüsün, canlısın, yavaşlasan da batmazsın. O küçük kaya midyesi sana değil, senin içindeki güce tutunuyor. Bir sonraki emzirme hikayesinde görüşmek üzere.